Selamlar arkadaşlar, ben DRaZiNG. Bu kaçıncısı olacak bilmiyorum ama yeni bir çekiliş videosuna hoş geldiniz. O kadar çok yaptım ki artık hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu videomuzda yeni bir çekiliş başlatacağız ve eski çekiliş olan 3 kişiye 1250 Valorant puanı çekilişini açıklayacağım. Yeni çekilişimiz de 3 kişiye 1250 Valorant puanı olacak. Yeni çekilişe katılabilmek için kanala abone olun, videoyu beğenin, Discord adresimize gelin ve yorumlara katıldım yazın arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi eski çekilişin sonuçlarını açıklayalım. Arkadaşlar çekiliş videosu buydu. Şuradaki kuralları yerine getirenleri çekilişe dahil ediyoruz. Hemen linki kopyalayalım. Kopyaladığımız linki buraya yapıştıralım abi. Buradan seçelim bunları. Buraya katıldım yazalım. Şuradan hemen kaç kişi katıldıysa hepsini bulsun. Ve buradan kaç kişi çıkacaksa direkt arka arkaya seri seri çekeceğim. 3 kişi çekeceğim zaten. 567 kişi katılmış. Güzel. Bakalım o 3 kişi kimmiş? Zaten 3x Valorant'tı. 3x VP 1250 Valorant'tı. Mami Lorant. <laughs> Buraya aklım takıldı. Bu birinci kazananımız. Tebrik ederim arkadaşlar bu arkadaşımızı. Alfa Oksijen. Ve üçüncüyü çekiyorum şu an. Yiğit Bozkurt. Bu üç arkadaşımıza çekiliş çıktı. 1250 Valorant puanlarını vereceğim. Bana ulaşsınlar Discord'dan ve yorumlardan ulaşsınlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize cici bakın arkadaşlar. Bay bay.